İnsan, insanın yüzünde tatlı bir tebessüm, dilinde hoş bir terennüm, gönlünde de çiçek gibi açılan yar olmalı. Yüzünde keskin bir küskünlük, dilinde bitmez bir suskunluk, gönlünde de kapanmayan yara değil. Bir insanın hayatında ne bulmak istediğinizi düşündüğünüz kadar, o insanın hayatında ne bırakacağınızı da önemseyin. Girdiğiniz yürek eviniz olsun ve öyle sevin ki, o yüreğin her köşesinde sonsuza dek yeriniz olsun.